Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. FreebiesGamesTR'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Diablo 2 Resurrected'a ilk bakış yapacağız. Diablo 2 Resurrected, Diablo 2'nin remastered edilmiş versiyonu. Henüz daha çıkmadı. Oyun ön siparişte arkadaşlar. Biz betasını oynayacağız. Beta key'ini düşürmek için Twitch'te 2,5 saat yayını izlemeniz gerekiyor. Ya da ön sipariş vermeniz gerekiyor. Şu anlık bu şekilde oyunu test edip deneyimleyebilirsiniz. Ya da ayın 20'sinden sonra açık beta olacak. Yani herkes erişebilecek. O zaman da deneyebilirsiniz. Oyun ücretli bir oyun. Sadece betasını denemek için ücretsiz yapıyorlar. Yaklaşık 40 euro gibi bir fiyatı var. Klasik bir oyun. Eskiler bilir. Şöyle create new yapalım. Karakter ismimizi yaratalım. Oluşturalım. Karakter seçmemize, hepsini seçmemize izin vermiyorlar. Amazon ablamız var. Barbar dayı var. Bir tane büyücü gibi bir şey var. Socer resmiş. Bir de Druid dayı var. Bu ne yapıyor tam anlamadım da bunu seçeyim. Şimdi adamımız bu. Oyunu multiplayer de oynayabiliyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi odalar var. Bu odalara katılabiliyorsunuz. Join game yapıp ama ben tabii ki single oynayacağım. Mekana geldik.
Oh, greetings, stranger. I'm not.
Varif dayı burada. Burada NPC'lerimiz var. Oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyun klasik bir oyun olduğu için yeni versiyonuyla eski versiyonunu iç içe gömmüşler. G tuşuna bastığınız zaman oyunu eski halinde de oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu grafikler şöyle F ile de yakınlaşıyor. Şu grafikler bu hale gelmiş arkadaşlar 2021 yılında. Tabi biz bu şekilde oynayacağız. Ama klasik şekilde oynamak isteyenler de oyunu içinde G'ye basıp böyle de oynayabilirler. Eski oyundan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Grafik dışında bazı ufak detaylar var. Onlara da değineceğiz. Şöyle şimdi burada yapacağım bir şey yok. Şöyle bir gezelim azıcık. Minimap kapalı. Map'i ayarlayabiliyorsunuz. Komple ekranda kaplayabiliyor. Minimap olarak da çıkabiliyor solda ya da sağda. İlerledikçe şu alanları açıyorsunuz. CTRL ile hızlı koşuyor. Şurada Akara var.
I am Akara. There is a place of great Hello.
Ondan bir quest'imizi aldık. Şöyle ineğe bakın. <laughs> İnek bile güzelleşmiş. Grafik olarak gerçekten bayağı aşmış arkadaşlar kendini. Oyun roguelike oyunların atası diyebileceğim bir oyun. Canavarları kesiyorsunuz, altın düşürüyorsunuz, item düşürüyorsunuz. Onları satarak daha da güçleniyorsunuz ve büyük güçlü yaratıklar var. Onları kese kese ilerliyorsunuz. Öyle hatırlıyorum. Şimdi gezelim bakalım biraz.
Mekanlarda ne var ne yok. Gördüğünüz gibi yaratıklar var. Bunlara böyle, bu arada mouse'la oynuyorsunuz. Üzerine tıklayarak fare ile kirpi karışımı bir şey bunlar. Klasik oyunda altından üstünden geçerek alma olayı yok. Bunda gelmiş. Şöyle şunların ölüsü klasikte nasıl gözüküyormuş bakalım mı? Wow. Çok iyi. Haritamı görüyorsunuz, ilerledikçe açılıyor. Potion'ları falan şey almıyor herhalde. Üstünden geçince almıyor ama altınları üzerinden geçince alıyor. Orada bir ıskaladık. Oo. Bu ablamıza saldırıyorlar. Şöyle sol tikte de potion'ları içip canımızı yenileyebiliyoruz. Bu canımız, bu da manamız.
Turn back. I can tell that you need more experience to fight safely in the next wilderness.
Geri dön, burası tehlikeli falan filan bir şeyler dedi galiba. Biz kimseden korkmayız. Bacı kardeş. Şimdi bunlar çerez ama bunların ağababaları var. Tabii ki. Roguelike bir oyun. Sürekli ölebilirsiniz yani. Oraya güçsüz giderseniz canınızı okurlar. Sonra bütün envanterinizdeki şeyler de gidiyor. Al başına belayı. Şuradan yeteneklerimizi geliştirebiliyoruz. Dayanıklılık falan filan. Skill ağacı var. Şöyle bunları güçlendirebiliyoruz. Şuradan skill'i seçiyor musun? Portal açıyor bu. Bu şu neymiş? 3 ile 7 arası damage veriyormuş. Şöyle gidelim bakalım. Oh. Oo. Ateşler salıyorum. Kaçtı hepsi. Efekt çok iyi değil mi? Bir de eski haline bakalım. Bu ne la? Sal baba ateşi. Ayağını yakıyordum. Çok güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş. Yani şu çıktığı için bu oynanmaz artık. Bunu bile oynayan vardır şu anda eminim. Bu versiyonunu bile oynayanlar vardır. Sevenler çok vardır. Ha, giremedim. Niye geri çıkıyor? Ha. Ok çıktı. Bir şey yok herhalde. Her neyse şöyle gidelim bakalım. Şuradan yukarı gideceğim de tek yemekten korkuyorum. Orada tehlikeli dedi bak. Oraya gidersek büyük ihtimal tek yerim. Daha bizim şeyimiz yok, oraya gidecek olayımız yok. Oo, bayağı bir şeyler çıktı.
Parayı alması mantıklı, onları almaması daha iyi olmuş. Çünkü ne alacağınızı seçmeniz daha iyi. Envanter yoksa öyle kafasına göre dolar. Slotlar az zaten. Şöyle ok gelmiş. Bir tane boynuz gelmiş. Potion var. Falan filan. Şöyle mağara buldum burada. Şimdi mağaraya girelim.
So, this is where evil hides.
Yine burada kırmızılar var. Lan bu nasıl da canlandı? Şaman mı canlandırıyor acaba? Büyü yapma, büyünün kralını görürsün. Gördüğünüz gibi böyle bir mağaraya girdim. Mağara mı diyeyim, zindan mı diyeyim, dungeon mı diyeyim. Böyle bir yere girdik. Aha, devler var. Ama bunlar bayağı vuruyor. <laughs> Adam ikiye bölün. Şöyle koşalım biraz. Burada ne var? Aha, biri ölmüş. Ölü rogu. Lan ölünün üstünden de parayı aldık. Oo, bayağı bir vurdular yani. Şöyle güzel bir kılıç bulsak ya. Kısa kılıçla bunların ağızlarına vuramıyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Bunu da keselim. Vallahi bölünmeleri <laughs> falan çok güzel olmuş. Şöyle gidelim, yine bir skill geldi. Şunu bir şey alamıyor muyum bunları? Şuna verebiliyorum. Şöyle yakalım. Oo, bu ne yaptı, zehirledi mi? Senin şirin babanın çocuğu senin. Oha oha oha. Lan öldüm. Ortaya aldılar beni, çıkamadım oradan ya. Eyvah. Bak bütün şeylerim gitti, gördün mü? Nerede orası? Dımdızlak kaldım. Şerefsiz goblinler <laughs> ortaya aldılar beni. Nerede lan benim root? Buradan mı gitmiştik?
Sizi var ya yumrukla döverim. Yumrukla ağzınıza ağzınıza ağzınıza. Ha gördüm bak, lootum gözüktü. Hiçbir şeyim yok mu üstümde şu an? Hayda. Abi lootumu nasıl alacağım? Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Ağzına ağzına ağzına. Artık manayla saldıracağım bunlara. Yapacak bir şey yok. Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz lan siz? Öldüğünüzde adam mı oldunuz? Heh. Benim canımı yaktınız lan. Ben de sizin canınızı yakacağım. Hayır. Lan dur. Impossible ya. Lan geliyor hepsi. Kılıç kuşananındır emmi. Kılıcı atmışım. Bak vuramıyorum da. Seni o zaman yumrukla döveceğiz. Bir tane güzel item düşse. Burada yine bir panayır var. O. Fena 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 fena. Aman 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 aman. Lan ben öldürüyorum, siz doğuyorsunuz.
I need mana.
Ne bir şaman dayı. O.
<laughs> Is that all of them?
Tamam. Şunları verelim bir tane, birer tane. Bayağı mağaranın dibine geldik. Burayı zaten geçmiş. Kim? Bir tane kalkan düşmüş bu arada. Var mıydı? Bende var mıydı bilmiyorum. Şunu giyemiyor muyuz?
I can't use this yet.
Giyemiyoruz. Bir tane anahtar var. Şu ne?
I can't carry anymore.
Ama burada daha bir şey yok herhalde. Pek de bir şey çıkmadı zaten. Şuradan çıkış var mıydı? Yok. Ve fena kitlemişler bu tarafı. Şuradan tekrar çıkalım. Yeniden geldik ormana. Şimdi şöyle manamızda portal açabiliyoruz.
Portaldan geçip direkt mekana bakalım, bir trade yapalım. Bize silah var mı güzel?
Good day to you.
Silahlarda ne var? Bir tane kılıç ne kadar? 290. Şunu elimizdeki şeyleri satalım. Ha, yine yay gelmiş. Nereden geldi bilmiyorum da oku yok bunun ya. Bunun oku hangisi acaba, bu mu? Da alırsam işime yaramazsa bir de para yalan olur. He, satalım bunu buna. Pek de para etmedi zaten. Şunu da giyemedim. Bunu da sat. Okları da sat. Al bize para ver. Şu kalsın. Şu boynuz neymiş? Bunu da satalım. Anahtar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir yeri açıyordur da şu kalkanı da satalım. Abi şaka mısın? 1 ediyor. Şu neyse 250 ediyormuş. Bunu satalım. 75 ediyor. 180 ediyor şu potion. Sat. 50 bu ediyormuş. Sat. 75 bu ediyormuş. Sat, buluruz bunları. 1 men. Bunu da sat. 40 bu ediyormuş. Bunu da sat. Sat. Şimdi çift elli bir tane mızrak var. Balta var yine çift elli. Tek elli balta var. Şu maviler daha iyi herhalde şeye göre. Şöyle bir kılıç var. Şu çift elli mızrağı alalım ya. Tamam. Çift elli mızrağı aldım. Armorlara bakalım. Eldiven var. Defans 3 veriyor. Kaç para? 110. Al. Kemer var. Defans 2, defans 3 veriyor. Defans 4 veriyor. Şunu alalım. Alamıyor muyuz? O 1000'miş. Paramız yetmiyor ona. Şurada kask gibi bir şey var. 40'mış. Bunu da alalım. Defans 24 veriyor. Armor. Bunu da alalım. Alabiliyorsak alamıyoruz. Niye alamıyorum? O 1000'miş. Başka ne alabiliyorum buradan? Ayakkabı alabiliyor muyum? 122. Ayakkabıyı da aldık. 500 de bu. Bunu da alabiliyorsam aslında. Şuna kadar pahalı. Bunu alabiliyoruz. Tamam, bunu da aldım. Neyimiz eksik? Yüzükler, madalyon falan. Tamam, yeterli. Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz. Kendimizi geliştirince de artık daha zorlu canavarları, şeytanları, artık her nelerse onları haklayabiliyoruz. Şöyle portaldan geri gireyim. Değil, bir de gidip tek yemek var direkt. Şu gitmediğim yerlere gitsem önce aslında. Şu tarafta ne varmış? Bakayım mızrak nasıl vuruyor. Ya işte idare eder. Bunda Güçsüz ya. Daha güçlü silahlar bulmamız lazım. Burası da kapalı.
Take care. The corrupted rogues in the wilderness ahead.
Bir deneyeyim bakalım. Canını okurlar diyor ama. Olmazsa kaçarız. Ya mızrağım olduğu için çok yaklaşamıyorlar. Vuramadılar hiç bana. Şurada bir şaman var.
I need mana.
Kolay ölmüyorlar, diriliyorlar bir de.
Not enough mana.
Şöyle bayağı burayı panayıra çevirdik.
I need mana. I need mana.
Burası tamam.
I can't carry anymore.
Kim bir şeyler düştü mü buraya? Ok gelmiş. Defans gibi bot gelmiş. Bir tane amulet gelmiş. Bunu
I can't use this yet.
takamıyoruz. Şöyle gidelim bakalım.
I am overburdened.
Ama bayağı potionlar düştü.
I am overburdened.
Deri armor, deri zırh. Bakalım. Şunu çıkarırsam
I can't use this yet.
alamıyoruz onu. Bu da aynısı. Bunu neden alamıyorum ki? Bunu giyebiliyor muyuz? Bunu da giyebiliyormuşum. 11 defans veriyormuş. 17 defans veriyormuş.
I can't use this yet.
Bu kaç? Bu da 17 defans. Hangisi daha iyi? 11 defans, 17 defans. Tabii ki bu. Dursun bu. Kapşon var bir tane. 2 veriyor. Bizimki 3 veriyormuş. At gitsin. Ayakkabı 2. 4. At gitsin. Ya boşuna yer kaplamasınlar slotta ya.
Impossible. I can't.
Abi bir dakika, silahım nereye gitti? Heh. Şöyle gidelim.
I need mana.
Mana geldi. Şöyle şundan basalım. Şu eve bakalım ne var.
Not enough mana. I need mana.
I need mana.
Manamız vardı ya. Şuna bakalım. Şu ne işe yaramış? Ki bunu kullanabiliyoruz. Bomba mı ne bu? Bir tane canavar çıksa deneyeceğim. Oo. <laughs> Bayağı üstüne atınca patlayan bomba gibi bir şey. Molotov. Güzelmiş abi, bitmiyor mu bu?
I can't carry anymore. Impossible.
Aa, bitti.
Impossible.
Bir dakika, şimdi gelmeyin de. Mızrağımızı takalım.
Planting the dead. How odd.
Bayağı böyle ilerleye ilerleye gidiyorsunuz. Şöyle mahzenler falan var. Her neyse, video çok uzadı arkadaşlar. Saatlerce oynayacağınız bir oyun. Çok da uzatmayayım. Dediğim gibi Twitch'ten drop olarak düşürebilirsiniz. Ya da 20'sinden sonra bekleyebilirsiniz açık betasını oynamak için. Bu videoda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Dilerseniz oraya da katılabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.